İşçilerin bu onurlu mücadelesi bu Temmuz sıcağında işçi sınıfının ve emekçilerin mücadelesinde önemli bir mevzi olarak görüyoruz. İşçi sınıfımızın yaşamış olduğu sorunlar, problemler, baskılar karşısında, ucuz emek karşısında direnmekten, grev hakkını kullanmaktan başka bir şans tanımıyorlar. Biraz önce şube başkanımız da söyledi. Grev bizim için bir amaç değil ama haklarımızı almak için, daha insanca koşullarda yaşamak için de bir araçtır ve aynı zamanda grev işçi sınıfının da bir okuludur. Burada dostumuzu, düşmanımızı, kimlerle yan yana duracağımızı da en açık biçimde gördüğümüz süreçlerdir grev. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde çalışan kamu emekçileri mücadelesinin yanındayız. İktidar tarafından yasaklanmış olan grev ve toplu sözleşme hakkını fiilen kullanan belediye emekçilerinin bugün yeniden kazanılmış hakların elinden alınması mücadelesinde birlikte olduğumuzu ifade etmek istiyorum. 31 Mart yerel seçimlerinden hemen sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nin işçilerin, emekçilerin taleplerinin kazanılması konusunda meydanlarda yaptıkları mitinglerde aynı duyarlılığı İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde de göstermesini istiyoruz. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay'a, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e buradan seslenmek istiyorum. Türkiye'de zaten güdük olarak kullanılan kamu emekçilerin toplu sözleşme hakkının kazanılmış fiili kazanımları geriye götürülmesini asla kabul etmiyoruz. Burada binlerce memurun, binlerce kamu emekçisinin sesini duymalarını, taleplerini kabul etmelerini, Türkiye'de açlık sınırının 20 bin liraya dayandığı, yoksulluk sınırının 60 bin liranın üzerine çıktığı koşullarda kamu emekçilerinin insanca çalışmak, insanca yaşama koşullarının karşılanmasını istiyoruz. Bu nedenle İzmir'deki belediye emekçileri mücadelesinin yanındayız. Buradaki kazanılmış hakların geriye getirilmesini asla kabul etmiyoruz.
Bu sesi duymalarını istiyoruz. Buradaki çığlığa kulak vermelerini istiyoruz. Emekçiler insanca yaşamak istiyor, insanca çalışmak istiyor, insanca bir hayat sürdürmek istiyorlar. Onun için buradaki bu mücadele, bu direniş, bu kavganın yanında olduğumuzu ifade etmek istiyorum.